Merhaba sevgili pati dostları. Bugün sizlere kedi ve köpek mamalarına uygulanan KDV'nin %18 değerine çıkarak zamlanmasıyla birlikte ev yapımı, ekonomik ve çok basit yollarla evinizde yapabileceğiniz pratik atıştırmalık tarifleri vereceğiz. Yapılan tariflerin içeriklerinin bizler tarafından biliniyor ve kalitesinden emin olarak evcil hayvanlarımıza veriyor olmamız çok önemli. Marketlerden alınan hazır mamaların içeriğinde bulunan zararlı maddelerin dostlarımızın sağlığına kötü etkileri olmasıyla beraber kaliteli markaların fiyatlarının da yüksek olması biz evcil hayvan sahiplerini zorlamakta. Bu yüzden size vereceğimiz pratik atıştırmalıklar kesinlikle çok işinize yarayacak. O zaman öncelikle köpek kurabiyesiyle başlayalım. Öncelikle kullandığımız unun beyaz un olmaması gerekiyor çünkü köpeklerin beyaz una karşı alerjik reaksiyon göstermesi çok yaygın. Bu sebeple tahıllı unların kullanılması çok daha mantıklı olacaktır. Gördüğünüz tarifte kepek ve tam buğday ununu karıştırdım ama siz dilerseniz sadece birini kullanabilirsiniz. Bu tarifte 1 bardak tam buğday ununa 2 bardak kepek unu gelecek şekilde toplamda 3 bardak un, 1 adet yumurta, 1 yemek kaşığı ya da tepeleme 1 tatlı kaşığı kabartma tozu, 1 bardak su ve de tepeleme 2 yemek kaşığı şekersiz yer fıstığı ezmesi kullanıyoruz. Lakin önemli bir detay var ki köpeğinizin yumurtaya alerjisinin olup olmadığına dair bilginizin olması da önemlidir. Çünkü köpeklerin beyaz un gibi yumurtaya da alerjik reaksiyon gösterdiği bilinmekte. Yumurta kullanamıyorsanız su miktarını artırarak daha yumuşak kıvamlı bir kurabiye elde edebilirsiniz. Öncelikle yumurtayı, kabartma tozunu ve yer fıstığını karıştırdıktan sonra koyacağımız bir bardak suyun birkaç parmağını karışıma ekleyerek karıştırıyoruz ve sıvı bir kıvam elde ediyoruz. Daha sonra bir bardak unu ekleyerek daha da kıvam almasını sağladıktan sonra suyun geri kalanını da karışıma katıyoruz. En sonunda da unun tamamını ekleyerek yoğurmaya başlıyoruz. Yoğurma işleminin sonunda katı bir kıvam alan kurabiye hamurunun küçük küçük parçalara ayırıp yuvarlayarak cookie'ler yapıyoruz ve yağlı kağıda serdiğimiz tepsimize yerleştiriyoruz. Tepsimizi de önceden 180 derecede ısıttığımız fırına yerleştirerek 20 dakika pişiriyoruz. Şimdi de sizlerle kediler için hazırladığımız atıştırmalığımızın tarifini paylaşacağız. Bu atıştırmalık için 1 yumurta, 75 gram ton balığı, yarım su bardağı tam buğday unu, yarım su bardağı yulaf, mısır ya da nohut unu kullanıyoruz. Tarifi yaparken evde nohut unu olduğu için ben nohut unu kullandım. Lakin dediğim gibi dilerseniz yulaf veya mısır unu kullanabilirsiniz. Öncelikle kabımıza yumurtayı ve ton balığını koyup karıştırıyoruz. Üzerine de unlarımızı koyarak bütün malzemeleri karıştırıyoruz ve elle yoğuruyoruz. Kullandığınız unların yapısı ve yumurtanın büyüklüğü değişiklik gösterebildiği için hamurun kıvamına göre su veya un ekleyerek hamurun kıvam almasını sağlayabilirsiniz. İyice kurabiye hamuru kıvamını aldıktan sonra oklavayla açıyoruz ve kalıplarla şekil veriyoruz. Lakin çok büyük olmaması gerekiyor çünkü yaptığımız tarif bir ödül maması. Son olarak da yağlı kağıt serdiğimiz fırın tepsimize kurabiyelerimizi koyuyoruz ve önceden 180 derecede ısıttığımız fırına yerleştirerek 20 dakikada pişiriyoruz. Şimdiden bütün dostlarınıza afiyet olsun.